Kaybetti. bin attı, iki bin attı, kaybetti, bitti. dört bin atıp kâra geçemeyecek. Çünkü katlama taktiğinde cebinde paran olduğu sürece batmıyorsun. All-in'e gittiğinde bir yerde yakaladığın anda minimum iki yüz üç yüz dolar kârla başladığın yere dönüyorsun, bitmiyorsun.
Bunlar kim lan?
Ne bileyim.
Dur bakayım. Bunlar kim?
Mülayim mi o arabadaki?
Selamun aleyküm. Lan!
Ne oluyor ya? No.
Lan ne oldu?
Hayda.
No.
Şimdi Mia Mia arabaya gir arabaya.
Girdim.
Ölmüş mü?
Kesmişler zaten abi herifi.
Ah siktir.
Tek adamı.
Oğlum bu ne alaka? Amına koyayım.
Hiçbir fikrim yok.
Ara, polis arıyorum.
Ara ara. Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Oğlum ne yaptılar lan?
Ananı avradını. Efendim?
Ölmüş mü?
Ölmüş. İşkence görmüş zaten. Buraya geldiğinde büyük ihtimalle yaşamıyordu.
Ulan ne kesmişler? Kim ki lan bu?
Dur.
Oğlum niye böyle bir şeyi burada yaptılar?
Dur bir dakika dur. Buna ameliyat kıyafeti giydirmişler abi, bir dakika.
Saro. Saro.
Efendim?
Saro. Polis geliyor, silahım var.
Dur bekle.
Bünyamin ne oluyor burada?
Bilmiyorum dur.
Ah siktir.
Bilmiyorum.
Bu ne ama astronot geldi.
Ne demek bilmiyorum.
Çok saçma bir şey yaşandı Will. Adam böbreği yok kadının mı adamı mı anlayamıyorum şu an.
Bu ne ya?
Memur bey çok garip.
Aa, abi.
No, efendim.
Bunun böbreğini çalmışlar.
Böbreğini mi çalmışlar?
Böbreği yok.
Oğlum bunun kafası kesik lan, ne böbreğinden bahsediyorsun?
Böbreği de almışlar. Böbrek yerinde yok. Ameliyat
Şunun
Ananı
kıyafeti var üzerinde
e
avradını sikeyim.
baksana.
e yat.
Memur şefi dökümcü konuşuyor.
Ulan etraf hep kan oldu kan.
Bölgede e, iç organları çalınmış boğaz.
Ya Allah Allah, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Biz burada konuşuyorduk işle ilgili. Bir araba geldi.
Bagajına indirip kafasına sıkıp gittiler.
Bagajından kafasına sıktı gitti lan. Şu an ne tepki vereceğimi bilmiyorum.
Böbrek yok yerinde. Baksana.
Sen bir hastaneye ara istiyorsan ya da şey mi?
Ee, dedektif.
Abi ölülerde hastanelik bir durum olmuyor.
Hayır oğlum, morga, morga götürmek için.
Onu götürürüz.
Ee, burada mı oldu olay? Burada mı?
Şimdi tam burada oldu ya.
Tam burada oldu.
E, dedektif ya da teğmen. E, bölgede kameralar mevcut. Dilerseniz bakalım.
Tamam, inceletelim şimdi. E, girişleri çıkışları kapatın mavi barikatla.
Yeşil bir sultan geldi.
Var var, bütün kameralar çalışıyor. Ben şey içerideki bizim şey var.
İşe bir dökümcü
Mahmut var, o yardımcı olur kameralarda.
Çok iyi olur beyefendi.
arkadaşlar barikatlarla bilginiz olsun.
Ha, Air.
Buyurun efendim.
Neden iniş sağladınız operatörü sormadan? Ekipler geliyordu.
Ee, X şahsın etrafından uzaklaşın arkadaşlar.
Çavuş operatöre üç cevap geldi.
Yok, yapılan olayı anlamaya çalışıyorum bir doktor olarak.
Doktor duyuyor musun beni? Tamam, bir dakika müsaade et.
Duyuyorum, çekileceğim.
Fotoğraflarını çekelim. Daha sonra inceleme sende tabii ki.
Aa.
Ulan daha mekanı açmadan. Ulan kim?
Olur böyle şeyler olur.
Ya olur da oğlum, kim bunlar? Mesaj mı vermeye çalıştılar? Ne yaptılar ya?
Anlarız abi yakında.
Ay ben silah çektim değil mi görüntüde? Ulan bu arada bir şey söyleyeceğim. Bünyamin, Mia.
Söyle.
Evet.
Ben bu kamera kayıtlarını vereyim dedim de silah çektim lan.
Dur. Bekle ben hallederim şimdi.
Kamerayı hiç karıştırma. Araba Yeşil Sultan'dı, söyle geç.
Dur bekle bir saniye. Ben şu Mahmut'la bir konuşayım, kamera kayıtlarını aldırayım.
Efendim.
Mekanı korumak için diye bir şey yok oğlum. Ben de şu an şey yok ki. Şş Mahmut. Oğlum bak polisler dışarıda, çok garip bir şey yaşandı. Acil olarak kamera kayıtları alıyorsa daha sistem yapılmadı de, sil onları. Aynen aynen arıza varmıştı, hadi. Hadi koçum. Dur emot da atalım da. Alo.
Arabayı alıp gideyim mi ben?
Yok.
Midem bulandı diye.
Midem mi bulandı? Ha sen silah için mi diyorsun?
Hayır, onu öyle söyleyeyim mi? Hı hı.
Ya aramazlar herhalde ama istiyorsan sen şöyle bir eve git gel hemen.
Hı hı.
Tamam hadi. Silah atmama gerek yok oğlum şu an. Ben duyuyla verdim onu zaten, kanıtlı. Yayında olmasam koyardım. Baga giriyor falan, bir şeyler oluyor şimdi.
Bir eve gidip gelebilir miyim ya da hastaneye bir yere? Kötü oldum.
Tamam. Aracın var mı? Yardımcı olalım mı sana?
Var var, aracım var, gidip gelirim ben hemen.
Var mıymış kamera?
Tamam tamam sorun değil.
Ya kamera kayıtları daha bağlanmadı abi onlar dedi ya. Ar şey, Bünyamin.
Efendim?
Arabanın modeli neydi lan? Ben o arbedede görmedim.
Yeşil Sultan. Dört kapılı olan Sultan iki.
Ha yeşildi de.
Yeşil Sultan dört.
Aynen yeşil. İçinde kaç kişi vardı?
Sultan Sultan iki.
İki kişi vardı gibi gördüm ben.
İki, iki. Önden indi, bagajı açtı. Hatta aşağı gitti.
Tamam. Ne, hangi yönden gittiler?
Buradan geldiler arkadan. Burada vurdular, buradan gittiler dümdüz.
Tamam. Buradan devam ettiler. Tamam.
Şey...
Aynen öyle.
Ulan Allah Allah. Başka bir detay hatırlıyor musun?
Ben hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey hatırlamıyorum abi, zaten çok kısa sürede oldu. Geldiler, biz ne olduğunu anlamadan herif vurup gitti herifler.
Tamam. Bir C C T V'den kontrol ettiler.
Kadını vurup.
Allah Allah ulan. Niye bir insan bunu ya yapsa da niye burada yapar? Niye buraya atar? Ne alakası var bizim mekanla?
O arkadaş gelsin. O, sen onunla çok iyi anlaşırsın. Beraber.
Çekikti biri de bilmiyorum. Belki maske vardır komutu falan atmıştır. Şimdi karıştırmayayım.
Haraççı mıdır nedir anlamadım ki.
Sen bu arada
Ben aracın tarifini tekrar alabilir miyim sizden?
Yeşil parlak benim arabaya benziyor. Sultan iki. Şu dört kapılı olan spor araba var ya. Spoiler'ı var.
Ben şunu bir Altan'a haber vereyim. La Altan.
Alo.
Siz olay...
Efendim abi.
Oğlum çok sikko bir şey yaşadık az önce.
Nasıl sikko bir şey?
Sen ne yapıyorsun? İş üstünde misin?
Yok abi, belim tutuldu çat diye. Çok <laughs> fenayım şu an, görmen lazım.
Bak beline dikkat et, önemlidir o. Neyse hızlıca anlatıyorum bil diye.
Tamam.
Bak mekanın önündeydik. Bünyamin'le ben, Bünyamin ben Mia. Bir tane yeşil renkte sultan araba geldi. Bagajından birini çıkardılar. Önümüzde kafasına sıktılar, bindiler gittiler. Kadın ölü yatıyor orada. Böbreğini mi falan çalmışlar.
Ne? Bir dakika bir dakika. Sultan mı? Jugular mı, emin misin?
Vallahi bilmiyorum, Bünyamin Sultan diyor. Ben anlamam araba modellerinden.
Siktir, tamam, siz neredesiniz?
Gazinonun önündeyiz, polisler falan burada.
İyi tamam tamam geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Peki vücut ölçülerinden erkek kadın olduğunu anlayabildin mi?
Erkek gibilerden.
İki erkek. Maske kıyafet bilgisi verebilir misin?
Maske kıyafet mavi giyiniyorlardı değil mi abi?
Evet evet.
Sanki şey sahte doktor gibilerdi, hani böbreği falan da yok. O vurdukları kişiye benziyordu kıyafetleri.
Hmm.
Görebildiğim kadarıyla bayağı açık mavi ameliyat şey elbisesi gibiydi bizim giydiğimiz.
Anladım. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hiç anlam veremiyorum ki ekleyeyim. Azizcim gerçekten
Yani ben de çok şaşırdım. Bu mekan aylardır tadilatta. Biz ilk defa buraya geldik uzun süredir. Dakika bir yaşadığımız olaya bak. Acaba tadilattadır, boştadır diye mi geldiler buraya atlar, bizi görünce panik oldular. Direkt kaçtılar çünkü.
direkt hiç bizim bir muhatap olmadılar hani bize.
Anladım. Herhangi bir düşmanınız var mı?
Yok canım, ne düşmanı ya.
Anlaşıldı. Geçmiş olsun.
Yönelelim, gel gel.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Ee, Vefa seri. Hızlı. Operatör konuşuyor arkadaşlar. Bölgeye yönelelim.
Bilginiz olsun.
Bir dakika.
Yönelin arkadaşlar hızlı bir şekilde. Eğer
Bitirdik hepsini <laughs> diyecektim zaten de demedim.
Sacred stone.
Oh, this you crazy mother.